Ambulans, itfaiye, hepsi geldi, müdahale ediyor. Hı hı, pencerelerden çıkarıyorlar. Hı hı. Evet.
Oy çok çıkmaya başladı anne. Orada ama varlar. Camda duruyorlardı biliyor musun? İnşallah kimse kalmaz. Kadın dumanların arasında kaldı ya.
Sürekli tehdit, sürekli bugün bütündür tehdit ediyor. Evinizi yakacağım, arabanızı kıracağım, arabalarınızı yakacağım, iş yerlerinizi basacağım. Yani bu ikinci kez kundaklama yapıyor.
Kim bu şahıs abi?
Bu şahıs bizim eski eniştemiz. Kız kardeşimle evliydi, boşandılar. Yani mahkeme kararıyla mahkeme boşaldı. Ve boşadığı karşılıklı hiçbir sıkıntı olmadan boşandılar. Kardeşim çocuklarını aldı. Herhangi bir nafaka falan da istemiyorum dedi. Çocukları ve kendisi de devletin sığınma güvencesi altında şu anda. Ve kardeşimizi boşandıktan onlara şiddet, onlara hakaret, onları devlet göstermiyor. Bu sefer döndü bize saldı.
Yok siz yaptınız, yok şunu yaptınız. Yani bizlik bir durum yok. Ailesine söylüyoruz. Abilerine bugün bütündür konuşuyorum. Kardeşim, abisine diyorum ki bak kardeşim ya bu tamam psikolojik olarak olabilir. Tedavi yaptırın, bir baktırın. Yok bizi de dinlemiyor. Bizi de dinlemiyor de bu kadar insanın mabalını kaldırabilecek misin? Ya burada birisi ölmesi mi gerekiyor yani?
Yangını nasıl başlattı abi?
Efendim?
Yangını nasıl başlattı bugün?
Yangını yanıcı madde atmış içeriye. İnsanlar çıkmasın diye demir kapıyı da çekmiş ki yangın iyice alevlensin, büyüsün diye.
Etkilenen var mı abi yangından?
Çok etkilenen var. Şu anda hastanelerde. Buraya atıyor, buradan başlatıyor, binayı tutuşturuyor. Allah'tan işte doğalgaz, mualgaz borular patlamadı. Yani buradan başlıyor ve gören komşular müdahale etmek için demir kapıyı çekiyor, kapıyı tutuyor, bırakmıyor. Kimse çıkmasın binadan. İnsanlar mağdur kaldı yani içeride. Hep hastanelerde, şu anda hep hastanelerde insanlar. Bilmiyorum. Kimyasal bir şey kullanmış ama ne kullanmış bilmiyorum.